Hareket omuzdan başlayacak. Topa değil hedefe bakacaksın. Çok hızlı atmana gerek yok. Bomba fırlatmıyoruz sonuçta. Bak böyle. Nasıl?
Çok güzel lan. Aferin. Aferin.
İyi atışlar.
Sağ ol.
Bir ara bana da göster nasıl attığını.
Bekle geliyorum. Baba.
Ne?
Ben şu kıza biraz...
Satıldım yani. Ha? Özeti bu.
Yok be baba. Sen takıl işte öyle.
Atışı gösterdin değil mi? Atış. Daha bir tane bile atmadım lan. Bari şunu atayım.
Ya bozulma baba. Bak kız bekliyor.
İyi iyi tamam. Ben bilardo salonundayım. Bak sen dalgana sonra gelirsin. Garip gel oğlum. Garip garip gel.
Başlayalım mı?
Başlayalım. Ben Beril.
Ben de Tunç. Hareket omuzdan başlayacak. Topa değil hedefe bakacaksın. Topu hedefe atacaksın.
Gel bakalım garip. Ne varsa sende var. Bu Tunç var ya sattı oğlum beni. Başımın etini yedi bowling diye ite kaka getirdi. Kızı görünce de 5 dakikada ya ben de öyle diyecektim ama tuttum kendimi.
Ne bakıyorsunuz lan? Oynasanız oyununuzu.
Şş, usludur garip. Aldırma. Otur oğlum otur. Çok var bunlar. Allah Allah hangi birine?
Böyle dirseğini kırmadan. Harika.
Tamam.
At şimdi. Evet gayet güzel. Ben bir top daha getireyim.
Tamam.
Oğlum Utku, bu senin eski manita değil mi lan?
Evet o.
Helal olsun. Boş durmamış.
Evet, dirseğini kırma.
Takmış bir tane hemen.
Bir şey mi oldu?
Önemli değil, devam et.
Yine aynı şekilde dirseğini kırmadan at.
Sana da takmış bu arada.
Abi gelme üstüme ya.
Gayet güzel. Al Beril. Yolunu şaşırdın.
Gazla buradan.
Asıl sen gazla. Düş yakamdan.
Senin demenle olmaz kızım. Harcatma kendini.
Bırak lan kızı bırak.
Tunç, Tunç.
Karışma sen. Gel lan buraya.
Lan.
Aa.
Ben bu tokmak kafaya acayip uyuz oluyorum ha. Başlayacağım onun bowlinginden kızından. Şaka lan şaka. Garip.
Garip.
Tunç yapma. Yapma Tunç, dikkat et.
Bırak lan kardeşimi. Bırak, çekil.
Bırak Tunç'u, bırak.
Bırak. Bıraksana ya. Ya bırak.
Tunç dikkat et.
Bırak.
Dur lan. Dur.
Bırak. Bırak beni.
Ya bırak bırak.
Ya bıraksana.
Kafanı kırarım ha. Dur.
Abi kurtar beni.
Ya bırak.
Abi köpeği al üstümden.
Bırak. Ya bıraksana.
Ne oluyor burada? Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz?
Çek itini kardeşimin üstünden.
Abi.
Kardeşim mi senin?
Abi.
Bu veledin abisi misin?
Beğenemedin mi?
Yo yo beğendim. Beğendiğim için de. Gel lan buraya. Gel buraya. Kalk. Kalk yerden kalk. Gel buraya gel. Gel bakalım gel gel gel. Gel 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 gel. Oo.
Heh işte ben de bunu tarif ediyorum. Aynen böyle atacaksın.
Bu kesmedi bir de sen ne denesen. Gel bakayım buraya gel.
Ya bırak baba ya.
Ah, iyi misin Tunç?
Ya baba.
Bir şeyin yok ya.
İyiyim iyiyim. Babamla tanış. Bu da garip.
Memnun oldum küçük hanım. Yürüyün hadi yürüyün.